Ben bir yandan da bu ortama, burada bulunan arkadaşlarımız buraya görüyor ancak nasıl bir durum var burada onu da anlatayım. Burada hemen muhabirliğe giriyoruz. El kaldırdıysanız bir sonraki meydan okumada kaldıramıyorsunuz diğer arkadaşlarımıza. Aynı puandakiler aynı sıralamada kabul edildiğini söylüyor. Meydan okumak istemeyen olmazsa normal sorulara devam edeceğiz. Meydan okuma sorusu en yüksek puanlı ilk 3 takım.
İstiyoruz ki gençlerimiz kültürde de, sanatta da, bilimde de, ilimde de, teknolojide de, sporda da her anlamda kendilerini yetiştirsinler.
Arkada da görüyorsunuz 45 saniyeniz var. 10 soru gelecek ve il finallerine geçmiş.
Bizim iyi yetişmiş, çağın bilimiyle, ilimiyle, tekniğiyle donanmış, kuşanmış ama kendi değerlerinden kopmamış, kendi ülkesinde bir ayağı sabit, kendi kültüründe bir ayağı sabit gençliğimiz var. Onlara güveniyoruz ve ülkemizin geleceğini de, sizlerin geleceğini de bu anlamda parlak görüyoruz.
Soruyu alalım. Hemen sizlere soruyu da okuyorum. Aynı rakamlardan oluşan 15 basamaklı